Herkese merhaba, ben Okuyan Adam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine önemli bir klasiği anlatacağım. Dünyaca ünlü bir kitap. Nobel Edebiyat Ödülü'ne de layık görülmüş bir eser. Modern Klasikler dizisinden Nobel Edebiyat Ödülü William Golding'in Sineklerin Tanrısı adlı kitabı anlatacağım size arkadaşlar. Eser inanılmaz derecede ilgi çeken ve günümüzde de hala okunan bir eser. Neden önemli? Şu yönden önemli. Gerçekten ıssız bir adada insan nasıl mücadele eder sorusunun cevabını akla getiren bir kitap. Biliyorsunuz günümüzde de ıssız bir adaya düştüğünüzde yanınıza ne alırdınız? Yanınıza alacağınız 3 şey ne olurdu gibi bir sorular geliyor. Ada kelimesi başlı başına insanı cezbeden ve yalnızlığıyla etrafı denizlerle örülü olan bir kısım yaşamsal mücadeleyi konu aldığında nasıl bir hayat mücadelesi vereceğinizin izlenimini düşündüğünüzde çok anlam içermektedir. Aslında ada sizin yalnızlığınızdır. Belki de sırdaşınızdır. Bu yüzden insanların tarih boyunca hep ilgisini çekmiştir gizemli yerler. Eserde benim aklıma gelen en önemli iki eser şunlar. Mercan Adası ve Robinson Crusoe eseri aklıma geldi. Biraz ondan alıntı gibi düşünebilirsiniz bu eseri. Ama kesinlikle öyle değil. Çünkü romanda biraz farklılıklar var. William Golding aslında bir denizcidir. Yani subaydır. Dolayısıyla biraz askeri bilgiyi de içermiştir. Ve lidersiz bir ortamın olmadığında nasıl kaotik bir çevreye dönüşeceğini çok güzel bir dille anlatmıştır arkadaşlar. Eser yaklaşık olarak 260 sayfa. Çok kalın bir kitap değil ama inanılmaz derecede sürükleyici. Ben 2 günde bitirdim. Mutlaka sizin de okumanızı rica ediyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Sizi çok geliştireceğini düşünüyorum. Mesela adadaki çocukların 6 tane çocuk var arkadaşlar. 6 ile 12 yaşları arasında. Bindikleri bir uçak saldırıya uğruyor. Bunlar atom savaşlarından kaçmak için, hayatlarını kurtarmaları için bindirilen çocuklardır. Ancak bu uçak da hedef alınıyor ve bir adaya düşüyor ve bu adada yaşam mücadelelerini anlatıyor insanların. Yani çocuk ya da ergen ya da büyük ne olursa olsun sınıfsal farklılıkların yönetimsel açısından bir takım peridotlara bağlı kalarak yaşamlarını idame ettirebilmeleri için bir lider gerektiğinin izlenimini uyandırmış. Mesela adadaki çocukların karakterlerini düşündüğümüzde şöyle izah edeyim arkadaşlar. Ralph adadaki gösterdiği soğukkanlılığı sayesinde adanın lideri seçilir çocuklar tarafından. Simon 6. hisleri güçlü bir gençtir. Sezgileri çok kuvvetli olan karakterdir.
Mesela Domuzcuk diye bir karakter var. Çocuğun ismini tam hatırlamıyorum ama tahminimce takma adı Domuzcuk'tu. Biraz kilolu bir arkadaştı bu. Mantıksal kavram ile olaya bakan fakat içinde yaşadığı korkularından dolayı hayatı adada ölümle biten karakterdir. Maalesef hayatını adada kaybediyor Domuzcuk. Bir taşın yuvarlanması sonucu eziliyor arkadaşlar. Ve çok korkunç bir şekilde ölüyor. Bunu William Golding yani inanılmaz bir şekilde anlatmış. Bir cerrah gözüyle anlatmış. Jack diye bir çocuk var. O da Ralph'le sürekli kapışmaktadır. Çünkü Ralph liderdir ve Jack de lider olmak istiyor. Ancak lider ruhu savaşı, yani lider ruhlu olmasının yanı güzel aslında ama savaşçı yönü biraz kaotik bir ortam yaratıyor. Kitapta da nitekim şöyle yazıyor arkadaşlar. Arkası beni çok etkilemişti. Golding'in Sineklerin Tanrısı'nda bir mercan adası veya bir İngiliz çocukları yok. Aslında orada bir liderlik kapışması var. Ama 6 ile 12 yaş arasında olan bu çocuklar gelecekteki atom savaşı sırasında güvenilir bir yere götürülmek üzere bindikleri uçak bir saldırıya uğradığı için bu mercan adasına düşmüşlerdir. Ve bu mercan adasında olup bitenler Ballantine'in romanında olup bitenlere hiç mi hiç benzememektedir. Ballantine'in romanı Mercan Adası adlı kitap arkadaşlar. Sineklerin Tanrısı'nda gördüğümüz ıssız ada da yeryüzünün cennetlerinden biridir. Adayı çok güzel tabir etmiş gerçekten. Yani kitabı okudukça envai türden ağaçlar, tatlı sular, yabani hayvanlar sizi gerçekten kitabın içine çekiyor arkadaşlar. Çocuklar da bu adanın okudukları Mercan Adası'na çok benzediğini söylerler. Nitekim biraz ironi yapmış. Çocuklar da Mercan Adası'nı, yani Ballantine'in, yazar Ballantine'in Mercan Adası adlı kitabı okuduklarını ve o adaya düştüklerinde aslında bu kadar da sıkıntılı bir ortam olmadıklarını, bir masal diyarı gibi Mercan Adası'nda olduklarını düşünüyorlar. Ne var ki başlangıçta bunu hiç sezinlemediğimiz halde atom çağının çocukları bu güzelim adayı her açıdan bir cehenneme çevireceklerdir. Evet, burada anlatmak istediğim bir eleştiri var cehennem kelimesinden sonra. Neden böyle bir şey yazmış çevirmen Mine Urgan? Şu açıdan demek istemiş arkadaşlar. Yaşamlarını idame ettirebilmekleri için bazı meyveler yiyorlar ama yeterli olmuyor. Protein ve kalsiyum da alabilmeleri açısından hayvanları avlamak istiyorlar. Tek başlarına bu işi halledemeyeceklerini anlayınca grup halinde, bir takım halinde ava çıkma kararı alıyorlar. Ancak ava çıkmak gerçekten kolay değil. Çünkü buna rağmen birkaç fiyasko ile biten av maceralarından sonra artık Buna muvaffak olabiliyorlar. Yakaladıkları bir domuzu, dişi bir domuzu yavrularının gözü önünde canice öldürmeleri biraz kitapta benim eleştirime nazır oldu. Yani bilmiyorum, orada bir mesaj mı var? Çocukların okumaması gerektiğinin kanaatindeyim. Artı 18 olması gerekiyor bence. Çünkü domuzu avladıklarında ve yavrularının önünde ve dişi bir domuz olması biraz manidar. Ve kitabın birçok sayfasında domuzu yakala, kafasını kes, kanını akıt diye cümleler içermiş. William Golding bu kelimeleri neden seçmiş hiç anlam veremedim. Kitap çok harika ama bu kelimeler beni biraz soğuttu o kitaptan. Yani şu an yetişkiniz, aslında bize mesaj verse bile çok önemli değil. Çünkü ben etkilenmem. Eminim siz de etkilenmezsiniz ama artı 18 bir çocuğun eline geçtiğinde bir anne domuzu öldürmenin hazzına erişebilir. Bu da çok tehlikelidir. Dolayısıyla her kitap her bireye hitap etmeyebilir. Bunda anne babaların ve ebeveynlerin gerçekten ebeveynlerin rolleri çok önemli. Onlara hangi kitaplar tercih etmelerinde yardımcı olmaları gerekiyor. Ben kitabı genel anlamda beğendim. Sadece o birkaç kelime biraz canımı sıktı. Onun dışında çok başarılı bir eser. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Ben okudum. Sizin için kısaca özetledim. Yani 260 sayfanın tamamını aslında siz okuduğunuzda daha iyi bir anlam ile kendi yorumlarınızı katabilirsiniz. Okuduktan sonra yorumlar kısmına eleştiriniz varsa siz de yazabilirsiniz. Benim eleştirime uyuyor musunuz yoksa muhalif misiniz bilmiyorum ama bence olmaması gerekiyor. Ya da okumamı istediğiniz bir eser varsa onu da okuyabilirim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız ve destek olursanız çok sevinirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, kitapla kalın diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.